Herkese merhaba. Bugün sizlere iki kat ipten seccade nasıl işlenir onu göstereceğim. Ee, şu anda önümde iki tane seccade var. Beyaz olan seccade tek kat iple işlenmiş. Siyah olan seccadeye de yeni başladım. İki kat ipten işliyorum. Gördüğünüz gibi bakıldığında hiçbir fark e, yok. E, tek kat ip olarak kullandım. Yeşil e, ipim. Bunu tek kat ipi olarak kullanıyorum. E, kanaviçe havlular için kullandığım bu mor ipimi iki kat halinde kullanıyorum. Siz herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. Gelelim nasıl işlendiğine. Seccadeye nasıl başlanır? Bununla ilgili bir videom var. Onun için nasıl başladığımı göstermiyorum. Sadece çiçekleri nereye koyacağımı göstereceğim. Öncelikle mor ipimi alıyorum. İğnemden geçirip bir düğüm atıyorum. İpi çok uzun tutmamamız lazım. Çünkü ne kadar uzun olursa o kadar çok dolaşır ipimiz. Ve belli bir mesafeden kesip iki ucu eşit olacak şekilde bir düğüm atıyorum. Örneğimde olduğu gibi gerekli yerden başlıyorum. Çünkü burada örneği değil, nasıl iki kat ipten yapıldığını göstermek olduğu için onu gösteriyorum ben size şu anda. İki kat ip olduğu için kayma yapacaktır. Bunu kontrol etmek için iki ipi aynı hizada tutmak lazım. Biri diğerinden daha kısa kaldığında iğne ile e, düzeltebiliriz. Hiç zor değil. Bu şekilde ip e, biraz pot kalabilir. Onu iğne ile düzeltiyoruz. De işlemeye devam ediyorum.
Tekrar çarpı yapma aşamasına geldiğimizde ipin aynı hizada olmasına dikkat ediyoruz. Tek kural bu. Çünkü biri dışarıda kaldığında onu iğneyle düzeltip aynı anda çektiğimizde hiçbir problem kalmıyor. Bu teknikle birçok ipi de değerlendirme şansım oldu. Şu anda elimde kanaviçe havlulardan kalan birçok ip var ve onlarla e, seccade işliyorum. E, çünkü kanaviçe havlularda çok ip e, kullanılmıyor. Hani daha az ip e, gidiyor. O yüzden ben de bu yöntemi kullanıyorum. Hem de daha böyle ince, daha şık duruyor sanki. Gördüğünüz gibi hiçbir fark yok. İki kat ipten işlenmiş bir seccade göstermek istiyorum size. Bu seccade daha ince bir ipten e, işlenmiş, iki kat. Ne kadar ip ince olursa bence o kadar daha güzel duruyor. Ne dersiniz? Astar hali de bu şekilde. Gayet ince bir astar kullanılmış. Benim yakın zamanda bitirdiğim astarını yaptığım seccadem bu şekilde. Ben pamuklu kumaştan yaptım astar kısmını. Daha güzel oldu. Ben seccadelerimde elyaf kullanmıyorum. Daha ince görüntü, daha zarif bir görüntü oluyor. Tabii bu tercihe bağlı. Siz isterseniz öyle de yapabilirsiniz. Sadece kumaş, astar kumaşından pamuklu bir kumaş da olabilir bu. Ee, piko geçiyorum. Arka kısmı da bu şekilde oluyor. Desenler biraz belli oluyor ama hiç rahatsız edici derecede değil. Dediğim gibi tercih tamamen size kalmış. İsterseniz arasına e, astar elyaf da koyup e, çarpı piko desenler yapılabiliyor. Bu seccade de elyafsız. Bu seccade hediye geldi bana. Gördüğünüz gibi daha ince bir e, astar kullanılmış. İçi bayağı bir görünüyor. İşleme kısmının arka kısmı. Bence pamuklu kumaş daha e, kapatıcı. O yüzden pamuklu kumaş tercih edilmeli bana göre. Gördüğünüz gibi iki seccade arasında hiçbir fark yok. Tek iple ya da iki kat iple işlediğinizde gerçekten sonuç çok güzel oluyor. Yeter ki siz işlemeye başlayın. E, şu anki elimdeki seccadenin arka kısmı da bu şekilde. Henüz temizlemedim. O yüzden biraz karışık görünebilir.
Aynı motifi, aynı örneği kullanıyorum. Fark ettiyseniz. Benim videom bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olup beni destekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.